Herkese merhaba. Ve bu YouTube'daki video ve canlı yayınlar hakkında bir açıklama videosu. Ve de ayrıca bu konuşmayı yaparken arkaya rastgele boyun koyacağım. Çünkü sadece benim suratıma bakmanın sıkıcı olacağını düşünüyorum. İyi seyirler. Ayrıca saçımı ben kendim uzatmak istediğim için uzatıyorum. Kimsenin dediğini daha önce önemsemedim. Canım istediği için uzatıyorum ve kestirmeyi düşünmüyorum. Bu konuda konuşmak istiyorsanız ilgili konuşuruz. Fakat lütfen bir defalığına da olsa bir kereliğine videoda konuştuğum konuyla ilgili bir yorum yapın. Videonun ilerisini izleyip. Lütfen. Bu defalık arkamdaki şeyleri bırakın, saçımı bırakın, ne bileyim gözlüğümü bırakın. Sadece lütfen bana bu video ile ilgili fikrinizi söyleyin. Şu anda bırakın bunları. Bunların hiçbir önemi yok. Size hiçbir etkisi yok. Hiçbir önemi yok hiçbirinin. Öncelikle bildiğiniz üzere hafta içleri çarşamba ve hafta sonu tamamen cumartesi de pazarda ikişer saat yayınımız oluyor. Yaklaşık 1,5-2 aydır. Çarşamba günleri sadece Minecraft oluyor. Cumartesi pazar rastgele oyunlar oluyor. Bunu bu şekilde yapmamın nedeni, ben zaten kanalda da Minecraft oynuyorum. Çarşamba günde 2 saat oynuyorum. Daha fazla oynamak istemiyorum. Bunun bu şekilde düzenli olmasının tek nedeni bu. Fakat bu 1,5-2 aylık bir süreçte gerçekten hafta sonraki yayınlarda zorlanıyorum. Neden? Saat geçmiyor. Çünkü yani sizin önerilerinizi oynadım. Hafta sonu o kadar fazla farklı oyun oynadık ki yani. Mayın tarlasından tutun Euro Truck Simulator'a kadar, Don't Starve, Spore, Speedrunners, o kadar fazla farklı şey oynadık ki. Fakat yine de ne kadar fazla farklı şey oynarsak oynayayım hiçbiriyle mutlu olmadınız. Hiçbirini beğenmediniz. Hiçbirini önemsemediniz. Çünkü aklınızda Minecraft'tan başka bir şey olmadığını görüyorum şu anda neredeyse yani. Çok büyük bir çoğunluğunuzun. Ve anlıyorum. Uzunca bir süre Minecraft kanalıydık ama ben bu işi her şeyden çok bir hobi olarak yapıyorum. Ki inanın bana benim oynarken oynamaktan nefret ettiğim bir şeyi izlemek istemezsiniz. İzleyemezsiniz yani. Sıkıntıdan boğulursunuz. Çünkü bir kere o şekilde çektiğim bir video var, yayınlamadım ama gerçekten <laughs> izlerseniz izlediğinizde pişman olacağınız bir şey. Kısacası sadece Minecraft istiyordunuz ve özellikle bunları bu haftaki yayında anladım. Çünkü cumartesi de pazarda normalde 1,5-2 aydır her seferinde 2 saat yaptığımız halde bu hafta 1 saat yaptım. Çünkü sizin şikayetleriniz yüzünden. Farklı oyun oynamamızdan bu kadar şikayetçi oluyorsanız artık canlı yayınlarda sadece Minecraft olacak. Evet, sadece Minecraft. Ama artık çok büyük ihtimalle, henüz buna kesin karar vermedim ama haftanın sadece bir günü yayın olacak. Ve o gün de Minecraft olacak. Eskiden 6 saat yayın yapıyordum, artık 2 saat yapacağım.
Çünkü ben bu kadar zamanımı ayırıyorum. Yayınlar için bu kadar vaktimi harcıyorum, uğraşıyorum sizi mutlu etmek için ve bunu bu kadar şey yaptığım halde sadece daha fazla nefret alıyorsam niye uğraşayım? O 2 saati kendime ayırırım. 4 saat hatta. Yani veya YouTube'a farklı bir video çekerim onu yapmak yerine. Yani ben canlı yayına yetişeyim, canlı yayını zamanında açayım diye kaç kere video çekemedim. Normalde ben bu canlı yayınlara harcadığım 2 saatlik zamanda 2-3 tane video çekip onları gün gün ayarlayıp koyabilirdim. Fakat canlı yayınlardan daha çok keyif alıyoruz dediğiniz için ben oturup canlı yayın yapıyordum. Artık büyük ihtimalle bunu yapmayacağım. Ve ayrıca bazı klasik oyun önerileri var. Hemen onlar hakkında konuşalım. Mesela neler var oyun önerisi olarak? Öncelikle en çok önerilen şeyden başlayalım. CSGO ya da CSGO ne demek istiyorsanız. Ben ne şimdi ne gelecekte ne bir yarışma nedeniyle ne bir etkinlik nedeniyle ne olursa olsun ne kadar zaman geçerse geçsin asla, tekrar söylüyorum, asla Counter Strike oynamayacağım. Bu kanalda hiçbir şekilde Counter Strike görmeyeceksiniz. Görmenizin tek yolu kanalı tamamen başkasına devrolması ki öyle bir şey de olmayacak. Hiçbir şekilde ne olursa olsun Counter Strike olmayacak. Yok. Çünkü her tarafta bu yorum spamlanıyor ama ben oyunu sevmiyorum. Oynamayı sevmiyorum oyunu. Oynarken acayip sıkılıyorum. Oynamaktan nefret ediyorum. Oyun kötü değil. Bir FPS olarak yapması gereken her şeyi gayet iyi yapıyor. Fakat ben sevmiyorum. Bu aynı müzik zevki gibi bir şey. Yani mesela birimiz rock dinler atıyorum. Birimiz rap dinler. Siz bana atıyorum dünyadaki en iyi rap müziğini, en müthiş rap müziklerinden birini de getirseniz ben dinlemem, sevmem, nefret ederim. Ama bu onun kötü olduğu anlamına gelmez. Sadece benim zevkime uymuyor demektir. Bu da aynı şekilde. Counter Strike oynarken eğlenmiyorum. Ve aynı şekilde Skyrim oynarken de eğlenmiyorum. Bu iki oyun asla gelmeyecek. Daha sonra sizin önerileriniz var. Öyle yapmamın nedeni herhalde sadece 3-4 kişi aynı yorumu spamlıyordu, bilmiyorum. Spor dediniz, çektim. Yayındaki izleyici sayısı 4'te 1'ine indi. Ve 4'te 1'ine inen kişiler de hepsi şikayet ediyordu. Don't Starve çektim. Aynı şekilde herkes şikayet ediyordu. Bunun gibi her canlı yayında oylama yaptırıp yaptırıp oyun seçtirip seçtirip size oynuyorum ve daha sonra herkes şikayet ediyor. Hatta en son çok kişi istiyor, ben de ara sıra oynuyorum diye LoL oynadım bugün yayında. Evet. League of Legends LoL. Ben zaten ara sıra oynuyordum. Çok fazla kişi istiyor, çok fazla kişi biliyor. Neden olmasın diye düşündüm. Anlaşılan hata yapmışım. Çünkü bundan da herkes nefret ediyor. Yani hafta sonu oynayacağımız stabil bir oyun olsun istedim. 2 saat oturup oynayabileceğimiz her seferinde ve kimsenin şikayet etmeyeceği. Fakat anlaşılan böyle bir şey olmayacak.
Lütfen yorumlarda fikrinizi belirtin. Fakat böyle giderse kanalda 2 günde bir video gelecek ve onların hepsi Minecraft olacak ve sadece 2 saatte canlı yayında Minecraft oynayacağım. Çünkü sizi başka bir şekilde mutlu edemiyor gibi görünüyorum şu anda. Biraz daha farklı videolar çekmeye çalışacağım ama bilmiyorum, yayına belki bir süre ara bile verebilirim yayına. Ayrıca chatte de LoL tartışması istemiyorum yani. LoL mu oynuyorsun? LoL şöyle, LoL böyle, LoL şu, işte Dota 2 daha iyi, Dota 2 oynasana bilmem ne falan. Hiç beni ilgilendirmiyor. Arkadaşlarım niye oynuyorsa onu oynuyorum. Zaten önceden Dota 1'de oynamıştım. Oyun hakkında istediğiniz yorumu yapın. Açıkçası o da umurumda değil. Sadece çok fazla kişi yazıyor diye oynamayı denedim. Anlaşılan hata yapmışım sizi dinleyerek. Çok büyük bir hata yapmışım yani. Durumlar böyle. Artık yani haftada bir şey olacak, yayın olacak. Kanala video yüklemeye çalışacağım ondan daha çok. Ve kanala yüklediğim videolarda da benzer bir şeyle karşılaşırsam direkt buraya sizi mutlu etmek için, size ne diyeyim, bir eğlence sağlayabilmek için yaptığım bu kadar saatlik uğraşı kendime adayacağım. Ve kanala yüklenen video ve canlı yayın sayısını çeyreğine, belki de yarısına indireceğim. Yani. Böyle bunlar. O zaman benim bu ne denir? Nutkumu dinlediğiniz için mi diyeyim? <laughs> Artık ne deniyorsa. Konuşmamı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft'tan sıkıldım, bıktım artık falan diye bir şey yok. Oyunu hala seviyorum. Fakat çok oynayacak kadar sevmiyorum. Oyunu çok fazla oynayınca sıkılıyorum. Yani başka oynayacak bir şeyler bulmaya çalışacağım. Ve canlı yayınlar kesinlikle azalacak. Ben çoğaltmayı planlıyordum ama artık yani bu sizin tepkinizle başa çıkamıyorum. Artık yani sıkıldım. İnsanları avutmaktan, ne isterseniz onu oynayalım. İşte 30 dakika Gungeon oynuyoruz. Herkes sıkıcı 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 diyor. Bir daha oylama açıyoruz. Ondan başka bir oyuna geçiyoruz. Onu oynuyoruz. Sizin en çok oyladığınız oyun o oylamada. Herkes sıkıcı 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 diyor. Bir daha oylama açıyoruz. Bir daha ona geçiyoruz. Onu da herkes sıkıcı diyor. Yani ben bu durmadan döngüden sıkıldım. Ve sizin tek sıkıcı demediğiniz oyunun Minecraft olduğunu anladım. Onu da fazla çekmeyeceğim. Bu videoda demek istediklerim bu kadar. Lütfen yorumlarda fikrinizi belirtin. Hala bu kanalda olduğunuz için sizin hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bana bu kadar zamandır destek olduğunuz ve benimle olduğunuz için. Fakat şunu bilin istiyorum. Ben hiçbir zaman kendi nefret ettiğim bir oyunun videosunu çekmem. Ki eğer çekersem de siz de izlemekten zevk almazsınız. Kesinlikle inanın bana.
Çünkü daha önce yaptım bu işi yayınlarda cumartesi pazar sık sık ve yayın ne zaman bitecek diye defalarca ve defalarca saate bakıyordum. Bu olmamalı. Böyle bir şey olmamalı birisi video çekiyorsa veya yayın yapıyorsa. Çünkü ben bu işe bir hobi olarak başladım ki hala benim için bir hobi. Fakat artık hobi gibi hissetmiyorum. Sanki bir zorunluluk, iş gibi hissediyorum. Hobiden daha çok. Çünkü eskisi kadar keyif alamıyorum. Gerçekten alamıyorum. Yani umarım bu durumu değiştirebiliriz biraz da olsa. Sizden tek istediğim biraz daha yani açık olmanız değişik şeylere. O kadar bir şeye kafanızı takıyorsunuz ki. O kadar bir şeye kafayı takıp odaklanıyorsunuz ki. Onun dışında ne çekersem çekeyim her türlü nefret ediyorsunuz daha ne olduğunu bakmadan. O kadar izlemesi eğlenceli, o kadar güzel oyunlar oynadık ki aslında şu at gözlüklerine bir çıkarsanız. Ayrıca bir de kanal ölüyor diyenler var. Evet, ölüyor. Yani ölüyor demek ne demek istiyoruz? Abonelere göre izlenmesi çok çok düşük. Peki bunun nedeni ne? Bunun nedeni ben yaklaşık bir yıldır düzenli olarak YouTube'a video atmıyorum. Eskiden bir zamanlar her gün video gelirdi, ne kadar şu anda inanması zor olsa da. Çok uzun bir süredir her gün gelmiyor ki şu anki gibi 2-3 gün 2-3 gün gelmiyor, 2 gün geliyor falan değil. Eskiden 2-3 hafta gelmiyordu, bir gün geliyordu işte. Bir ay gelmiyordu, 2 gün geliyordu. Ve bundan dolayı izlenme sayısı abonelere göre azaldı. Fakat burada demek istediğim konu bu değil. Öncelikle bir kanalı ne öldürür? Soru bu. İzlenmelerin çok azalması mı? Hayır. Geçmişte de azaldı, geri yükseldi. Kanalımda defalarca iniş çıkışlar yaşadım ben bazı olaylardan dolayı. Uzun süredir takip edenler biliyordur zaten. Kanalın kapanması mı? Hayır. Kapanırsa yenisini açarsınız. Ki ben o yenisini açma olayını gerçekten çok fazla yaptım. Ve her seferinde bir öncekinden daha başarılı bir kanal oldu. Peki. İzlenmelerin düşmesi öldürmedi. Kanalın kapanması öldürmedi. Bir kanal ne öldürür diye soracaksınız. İşte. Bir kanalı öldürebilecek tek şey kanala video yükleyen, kanala video hazırlayan, kanalı kuran kişinin artık bu işi yaparken zevk almaması, eğlenmemesi veya bu işi yapmaktan nefret etmesi. İşte kanalı bu öldürür. Ve bir YouTube kanalı öldürebilecek tek şey de budur. İzlenmeler az olabilir, çoğaltılır, kanal kapanabilir, yenisi açılır. Fakat asıl yapan kişiyi bu işi nefret ettirirseniz oradan sonra geri dönüşü yoktur. İşte kanal asıl o zaman ölür. Ben geçmişte bu noktaya gelmiştim. Zaten o yüzden öyle çok sık aralıklar geldi. Daha sonra kendim bir karar aldım. O açıklama videosunu kaç kişi izledi bile bilmiyorum. Eylül'e kadar düşüneceğim, duruma göre karar vereceğim falan diye. O zamana kadar olabildiğimce aktif olmaya çalıştım.
Hala Eylül'e var biliyorum. Ve hala o dediğim geçerli. Yani şu anda kanaldan nefret etmiyorum veya bu işi bir zorunluluk olarak yapmıyorum kesinlikle. Fakat eskisi gibi keyif de almıyorum. Yani ileride bu daha da mı kötüleşecek yoksa bir şeyler değişecek mi bilmiyorum ama sadece bunu demek istedim. Evet. Her neyse, benim dediğim neye yarar ki, kim bilir bu bile kaç kişiye ulaşacak veya kaç kişiyi etkileyecek. Bu videoluk bu kadar o zaman. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler tekrardan. Ve bir dahaki videoda görüşürüz galiba. Bay bay.